Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle basketbol toplarının e, numaralarını ve numaralara karşılık gelen ağırlıklarını ve er, kız erkek çocuklarda kaç yaşları kullanıldığını size anlatacağız. İlk önce basketbol başlangıç grubu olarak üç numaralı top arkadaşlar. Evet, üç numaralı top gördüğünüz gibi ağırlık olarak üç yüz grama denk geliyor yaklaşık olarak. Kız ve erkek gruplarında başlangıç seviyesindeki çocuklar bu topları kullanabilirler. Evet Doruk, üç numaralı topu göster bakalım bize. Topların üzerinde gördüğünüz gibi arkadaşlar üç numara yazıyor. Burada gördüğünüz gibi. Evet, üç numara, bakın burada dışarı mağazaya gittiğiniz zaman üç numaralı topu alır, alabilirsiniz çocuklarınız için, başlangıç grubu için. Evet, bir diğer topumuz arkadaşlar dört numaralı top. dört numaralı top da e, gördüğünüz gibi e, altmış dört buçuk santimetre bu çap olarak arkadaşlar. Basketbol topunun çapı dört yüz gram ağırlığında oluyor. Bu da kız ve erkek çocuklar için yedi yaş ve altındaki çocuklar basketbol topunu kullanabiliyorlar. Bir diğer topumuz arkadaşlar beş numaralı topumuz. beş numaralı topumuz da e, dört yüz doksan beş gram, on iki yaş ve altı kız ve erkek çocuklar için e, bu top öneriliyor. altı numaralı top. altı numaralı top da arkadaşlar beş yüz elli gram. Bizim elimizde altı numaralı topumuz da var. Evet, altı gördüğünüz gibi topların burası arkadaşlar numarası yazıyor. Mağazaya gittiğiniz zaman kaç numaralı top alacaksanız o topun üzerinde arkadaşlar numarası yazar. Evet. altı numaralı toplar da e, kız çocuklar için dokuz yaş ve üzerinde altı numaralı top kullanılıyor. Erkek çocuklar için ise dokuz ve on iki yaş aralığında altı numaralı top kullanılıyor arkadaşlar. Son olarak da yedi numaralı top en büyük topumuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada e, yedi numara biraz gözükmüyor ama e, şurada numaralar yazıyor. Evet, yedi numara. E, yedi numaralı topumuz da yaklaşık altı yüz yirmi gram. E, bu da e, kız, kız oyuncular yedi numaralı topla genellikle oynamıyorlar. altı numarayla kız oyuncular oynuyorlar. Gördüğünüz gibi buraya çizgi attık. E, on iki yaş ve üzeri tüm erkek oyuncularımız yedi numaralı topla oynayabilirler ve yetişkinler yedi numaralı topla oynayabilirler.